Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Muştu Yayınları Güzel Davranış Hikayeleri serisinin Güneşin Ardındaki Sır hikayesini okuyacağım. Güneş o günde beni yatakta bulamadı. Bulamazdı. Çünkü o günde güneş doğmadan yarım saat önce kalkmış, annem ve babamla birlikte yaptığımız duaya amin demiştim. Duadan sonra da yine annem ve babamın yaptığı gibi elime bir kitap alıp koltuğa oturmuştum. Alışmıştım artık her sabah erkenden kalkıp günü elimde kitapla karşılamaya. Bu alışkanlığı kazanmamın ilginç bir hikayesi vardı. 2 yıl önce babaannem evimizin önünden geçen bir adamı göstererek "Bak oğlum, şu adamı görüyor musun?" diye sordu. "Şu yaşlı adamı mı babaanneciğim?" "Evet, onu. Kaç yaşlarında gösteriyor sence?" 60-65 yaşlarında. Onun 85 yaşında olduğunu söylesem bana inanır mısın? Yani seninle aynı yaşta mı babaanneciğim? Fakat hiç göstermiyor. Ben de bunun için sordum zaten. Çocukluğumuz birlikte geçti onunla. Bir ara ailece köye yerleştiler. Malları mülkleri köy yerinde. Onların başında bulunmak istediler. Yıllarca kaldılar köyde. Çocukları büyüyünce tekrar döndüler şehre. Köydeki mallarını da ortakçıya verdiler. O kadar mal varlığına rağmen burada da çalışmaya devam etti. Köydeki mahsullerini evlerinin altındaki küçük dükkanda pazarladı. Küçük bir yerde ama geliri hiç de az değildi. Çocuklarını oradan kazandığıyla okuttu. Kapısına gelen fakiri fukarayı hiç geri çevirmedi. Çocukları iş güç sahibi olduktan sonra da kapatmadı orayı. Rızkın 9/10'u ticarette. Elim ayağım tuttukça otururum dükkanda, dedi. Hatta çocuklarının "Babacığım, artık senin oradan kazandığına ihtiyacımız yok. Sen bizim evimizin baş köşesine kurul. Senin yüzünü görmek bizim için en büyük kazançtır," dediler. O, "Elim ayağım tutarken niçin oturayım? Allah'ın verdiği bu sıhhat nimetinin şükrü çalışmaktır," derdi. Hikayesi ilginçmiş babaanneciğim. Ben o yaşlı adamı daha önce de gördüm ama hiç dikkatimi çekmedi. Bilseydim daha dikkatli bakardım. Hatta evimizin yanından geçerken selam verip elini de öperdim. Aferin evladım. Bundan sonra yaparsın inşallah. Fakat ben sana onun bir başka ilginç özelliğinden bahsetmek istiyorum. Dinlemek ister misin? İstemez miyim babaanneciğim? Lütfen. O çocukluğundan beri her sabah güneş doğmadan kalkar, namazını kıldıktan sonra kış mevsimi ise içeride, yazsa balkonda güneş doğana kadar kitap okur. Anlayacağın güneş üzerine doğmamıştır onun. Bununla ilgili bir hadisi şerif vardı. Tam aklıma gelmedi.
Müsaade eder misin? Kütüphaneden bir kitaba bakayım. Tabii babaanneciğim, adını söylersen ben de getirebilirim kitabı. Ben alırım evladım. Allah'ın verdiği sıhhat nimetinin şükrünü ben de böylece eda edeyim. Olmaz mı? Babaannem bunu söyledikten sonra kütüphaneden bir kitap çıkardı. Gözlüğünü taktı, bir müddet sayfaları karıştırdı. Kısa süre sonra aradığını buldu. Gülümseyerek bana baktı. İşte aradığım hadisi şerif, dedi. Bu hadisi şerifi öğrendikten sonra Nuri Efendi'nin niçin üzerine güneşi doğdurmadığının ve çalışkanlığının sırrını anlayacaksın. Babaannem arada bir gözlüğünün üstünden bana bakarak hadisi şerifi tane tane okumaya başladı. Ey Allah'ım, erkenci olmayı ümmetim hakkında mübarek kıl. Babaanneciğim, dedim. Biraz açabilir misin? Ben mübarek kıl sözünü tam anlayamadım. Yani erkenci olanları berekete ulaştır diye dua ediyor Efendimiz. Hatta bunu nakleden Sahr el-Gamidi, Peygamber Efendimiz'den bu sözü duyduktan sonra bir tüccar olarak kendisinin de sabahları erkenden kalktığını, böylece zenginliğe kavuştuğunu söylüyor. Bununla ilgili bir başka hadisi şerif de şöyle: Rızkı talep etmeye erken başlayın. Çünkü erken başlamak berekettir, başarıdır. Şimdi anladım babaanneciğim. Ben daha önce bunu bilseydim sabahları uyur muydum hiç? Babaannemle aramızda geçen o sohbetten sonra sabahları erkenden kalktım. Annem ve babamın birlikte yaptıkları dualara el açıp amin dedim. Ben de duamda, ey Allah'ım, erkenci olmayı bütün Müslümanlar için mübarek kıl dedim. Çünkü bu sözün ne anlama geldiğini artık biliyordum.